Mars'tan görülen Dünya ve Ay. Mars'tasınız ve kendi gezegeniniz Dünya'ya dönüp bakıyorsunuz. Nasıl hissediyorsun? Birkaç hafta sonra tekrar bakın ve dürbün yardımıyla daha büyük bir noktanın etrafında dönen küçük beyaz bir nokta göreceksiniz. Bu bizim ayımız, Dünya'nın yörüngesinde dönüyor. Bu kesinlikle bir uzay araştırma görevinden Dünya ve Ay'ın şimdiye kadar gördüğünüz en etkileyici görüntüsü değil, ancak E S A'nın Mars Express yörünge aracından alınan bu basit görüntü, yine de o dokunaklı soluk mavi nokta hissini yakalamayı başarıyor. Dünya ilk olarak bilim adamı ve iletişimci Carl Sagan tarafından, bin dokuz yüz doksan yılında NASA'nın Voyager bir'inin Dünya'ya bakarken yakaladığı alçak gönüllü bir görüntüden esinlenerek soluk mavi bir nokta olarak tanımlandı. Görüntü, Sagan'ı etkili konuşmasını yapmaya yöneltti ve şimdiye kadar bilinen, yaşam barındırdığı bilinen tek dünya olan Dünya'yı yansıttı ve birbirimize karşı daha nazik davranma ve ana gezegenimizi korumaya özen gösterme sorumluluğumuzun altını çizdi. Bu ikonik görüntünün alınmasından bu yana otuz yıldan fazla bir süre geçti ve bu süre zarfında çok sayıda uzay sondası, Güneş sistemindeki çok uzaklara hedeflerine doğru yolculuk ederken benzer şekilde Dünya'yı görüntülemek için döndü. Mars çevresindeki geziciler ve yörünge araçları da Mars'ı keşfederken kendi paylarına düşen anlık görüntüleri gönderdiler. Yine de Sagan'ın bin dokuz yüz doksanlardaki mesajı her zamankinden daha acil olmaya devam ediyor. Mars Express tarafından görülen Dünya ve Ay. Mars Express tarafından görülen Dünya ve Ay University of Jorge Hernandez Bernal, Mars Express'in lansmanından bu yana yirminci yıl dönümü özel vesilesiyle, Carl Sagan'ın kötüleşen iklim ve ekolojik krizin onları her zamankinden daha geçerli hale getirdiği günümüze yansımalarını geri getirmek istedik diyor. Bask ülkesi ve Sorbonne Üniversitesi ve bu imajı başlatan Mars Express ekibinin bir parçası. Mars Express'ten alınan bu basit anlık görüntülerde, Dünya yüz metre mesafeden görülen bir karıncaya eşdeğer bir boyuta sahip ve hepimiz oradayız. Buna benzer görüntüleri daha önce görmüş olsak da, durup düşünmek hala alçak gönüllü, soluk mavi noktaya dikkat etmeliyiz, B gezegeni yok. Görüntü dizisi, öncelikle Mars'ın iki uydusunu ve yıldızlarını gözlemlemek için kullanılan Mars Express'in yüksek çözünürlüklü stereo kamerasının, D R S C, süper çözünürlüklü kanalı, S R C, tarafından elde edildi. on beş, yirmi bir ve yirmi yedi Mayıs ile iki Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde Dünya'yı ve Ay'ını gösteriyorlar. Bu, Ay'ın Dünya etrafındaki aylık yörüngesinin yarısından fazlasını kapsıyor.
Sekanstaki son görüntü, iki Haziran iki bin üçte Mars Express'in fırlatılışının yıldönümünü işaret ediyordu. Bu, uzay aracının görsel izleme kamerası, L M C, tarafından çekilen Mars görüntülerinin canlı olarak geri gönderildiği özel bir yıldönümü etkinliğinden kısa bir süre önce çekildi. Türünün ilk örneği bir yayınla dünyaya. Bu görüntülerin hiçbir bilimsel değeri yok, ancak koşullar R S C'yi dünyaya yönlendirmemize izin verdiğinden ve V M C'den Mars'a kısa bir süre sonra, Mars Express için bu inanılmaz görev kilometre taşında kendi ev portremizi yaratma fırsatını yakaladık. Alman Havacılık ve Uzay Merkezi D L R'deki Mars Express H R S C ekibinin üyesi Daniela Tirs diyor. Elveda Dünya yirmi yıl önce Elveda Dünya yirmi yıl önce görev tarafından yirmi yıl önce çekilen ilk gezegen görüntüsü, Dünya sistemine aitti. üç Temmuz iki bin üç gecesi, uzay aracı Mars'a giderken sadece sekiz milyon kilometre uzaklıktan gezegenimizin ve Ay'ın nefes kesici bir görüntüsünü elde etmek için geriye doğru yönlendirildi. Karşılaştırıldığında, iki bin yirmi üç görüntüleri yaklaşık üç yüz milyon kilometreden alınmıştır. Mars Express ve E O Mars Trace Gas Orbiter için E S A proje bilimcisi Colin Ilson, belki de insanların gece gökyüzünde dünyayı görmek için Mars yüzeyinden bakabilmeleri için sadece yirmi yıl daha geçecek diye ekliyor. E S A'nın, ilk olarak Mars Express ve Trace Gas Orbiter ile yörüngeden ve sonraki on yılda Rosalind Franklin gezgini ile yüzeyde ve Mars Sample Return görevlerinin tamamlanmasıyla uzun bir Mars keşif geçmişi var. Bir sonraki cesur hırs elbette insanlarla keşif yapmak. Bir dahaki sefere gece gökyüzüne bakıp Mars'ı gördüğünüzde, Mars Express'i ya da yeni nesil Mars kaşifini bize baktığını düşünün.